Vatandaş, kurucu ve koruyucu aile değerlerinin sekülerleşmesi, mahremiyet, sadakat, sevgi, emanet ve kanaat kavramları üzerinden bir inceleme. Profesör Doktor Zekeriya Güler, seküler, laik anlayışı ve siz dünyanızın işini daha iyi bilirsiniz hadis-i şerifleri. Hasan Köse, küresel krizin kaynağı olarak mülkiyet paradigması ve sürdürülebilir bir alternatif olarak İslami iktisat. Oturum başkanımız Profesör Doktor Şinasi Gündüz olacak. Hocalarımızı davet ediyorum. Buyursunlar. İki tane panelistimiz olmayacak aramızda. Onların tebliğlerini sunacak arkadaşlarımız olacak. Sırasıyla alalım onları da.
Peki değerli katılımcılar, dokuzuncu oturumu İslam Düşüncesinde Aile ve İktisat konulu oturumu açıyorum. Zaman açısından Celalettin Hoca ile Saniye Hoca burada yoklar herhalde. Öyle anlıyorum ben. Peki o zaman şöyle diyelim, ben şeyin akışı içerisinde burada olan hocalarımızdan Zekeriya hocamızla başlayalım. Ee, ilk söz Zekeriya hocamıza vereceğim ben. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde Profesör Doktor Zekeriya Güler Hoca bizlere yorumun iki ucu, zahiri ve batini düşünce karşısında ehl-i sünnet tasavvuru konulu bir sunum yapacak. Hocanın başlığı burada yansıtılandan farklı bir başlık. Onun için e, buyurun hocam. Hocam on beş dakika süreniz var.
Hocam teşekkür ederim. Hocamın da işaret ettiği gibi e, belki teknik bazı e, aksamalar sebebiyle son gün gönderebilmiştim bize ulaşmadan evvel program. E, dolayısıyla e, daha kapsamlı bir, yani e, daha önce ilan edilen konuyu da içeren genel bir başlık koyma ihtiyacı hissettik. Zahiri ve batini düşüncenin e, tarifine girişte girmişti. Fakat alışılmışın dışına çıkarak e, zamanı da göz önünde bulundurarak e, gerçekten yoruldunuz. Bunu çok iyi biliyorum. Hep birlikte yorulduk. E, sona gelmiş olduk. Dakikalık zaman zarfında e, hazırladığım metni özetlemem gerekiyor. Alışılmışın dışına çıkarak derken sonuçla başlayayım diye düşündüm. Şu sonuca vardık. Daha sonra bazı noktalara özellikle vurgu yaparak e, özetlemeye çalışacağım.
Sonuca geçmeden evvel bu başlığı ilham eden bir İslam aliminden bahsetmek istiyorum. Çok yönlü bir şahsiyet. Ebu'l Farac Abdurrahman İbn-i Cevzi gibi bir taraftan tarihçilerin, bir taraftan hadisçilerin, bir taraftan fıkıhçıların, hatta Zadül Mesiri'yle tefsircilerin dikkatini çeken temel kaynaklarına e, kesinlikle müracaat etmeden olmazsa olmaz dedikleri bir şahsiyet İbn-i Cevzi. Onun temel kaynaklarından en çok etkilendiği alimlerden bir tanesi Bağdatlı İbn Akil'dir. Vefat tarihi Hicri beş yüz on üç. Gazali döneminde yaşadı. İbn Akil'in bir cümlesi geçen yıllarda benim dikkatimi çekmişti. Dolayısıyla ilham kaynağı oldu bu başlık için. E, diyor ki İbn Akil, İslam zahiriye ile batıniye arasında zaafa maruz kaldı. Helak kelimesi geçiyor da tabi mecazi manada. Yani helekel İslam beyne zahiriye ve batıniye diye başlıyor. Şöyle tercüme etmişim. E, gerekçesini de söylüyor tabi İbn Akil. Oradan başlayayım isterseniz. E, batın ehli, batın, zahir batın, batın ehli bir delil olmadan yaptığı yorum ve açıklama ile şeriatın zahirini ihmal etti. Zahir ehli ise maksadı ortaya koyan tevil yolunu göz ardı ederek nasların zahirine tutundu. Biz şer'i dini bir delilin tasdik etmediği her batını, batın yani gizemli, ne bileyim ezoterik diye ifade edilebilecek türden yorumlar, zahirin şeriatın tasdik etmediği her batını, her yorumu biz reddederiz diye bitiriyor. Tabi ondan önce Belhi Kabi diye bilinen fıkıhta Hanefi, aynı zamanda Mutezile'nin öne çıkan isimlerinden birisi olan yine Ebu'l Kasım karşımızda duruyor. Destek mahiyetinde eğer zaman olursa ona da temas edeceğim. Fakat bütün bunların temelinde bir hadis dikkatimizi çekiyor, çekmeli diye düşünüyorum. O hadiste şu, onu da aslında Belhi mukaddimesinde zikreder. Mutezili Hanefi diye bahsettiğim şahsiyet. Yahmilu hâzel ilme min kulli halefin uduluhu diye başlıyor hadis metni. Şöyle tercüme etmeye çalıştım. Bu ilmi kitap sünnet ilmi diye vermiş. Yani zamiri merci olarak atıfta bulunurken, gönderirken e, kitap ve sünnet ilmini her nesilden güvenilir, adil kimseler yüklenir. Onlar dinde haddini aşıp taşkınlık yapanların tahrifini, batıl ehlinin iddiasını ve cahillerin tevilini bu ilimden, kitap ve sünnet ilminden, hikmetinden uzaklaştırır. Tabi burada Belhi dua ile başlıyor, ifrat tefritten bahsediyor. üç yüz on dokuz vefatı, Hicri üç yüz on dokuz. Ee, şu ifadesi benim şahsen dikkatimi çekmişti. Allah Azze ve Celle'nin yani inayet ve tevfiki sayesinde, tevfikini refik eylemesi sayesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşmuş, nataka diyor. Hatta keennehu, lütfen burası yanlış anlaşılmasın. Hatta sanki o bizi, bizim pür melal ahvalimizi ve mestur ihtiyaçlarımızı müşahede etmiştir. Yani müvazeneyi kaybederek, istikametten saparak zahiri batini yaklaşımda bulunan, ifrat veya tefrit gösteren tezahürlere daha çok işaret ediyor, kişiliklere. Ayrıca Hazreti Peygamber'in bu vasiyeti, bu tavsiyesi lafzi, literal okumalarla yetinip hadisin şerh edilmemesi. Demek ki döneminde böyle bir problem var. Böyle bir yöntem problemi var. Hadisin şerh edilmemesi. Okuyup geçeceksiniz zahiri, lafzi manada. Veya geldiği gibi emir ruhe keme caet diye bir orijinal ifade var orada. Olduğu gibi muamele görmesi gerektiği iddiasını da çürütür bu hadis aynı zamanda diyor. Bu gerçekten orijinal, önemli bir yaklaşım. Efendim sonuç olarak üç paragraf var burada. Kuşatıcı bir yaklaşım tarzı ve şemsiye bir kavram olarak ehl-i sünnet, Şinasi hocamız da temas etmişti. Ehl-i sünnet vel cema'a parantez içinde özellikle İmamiye Şiasının karşıtı bir fırka ya da mezhep değil, İslam'ın ana bünyesi, ana akım diyoruz, ana bünyesidir. İfrat ve tefrit gibi iki uç karşısında itidal çizgisini sürdüren ve ümmeti vasat ve kezalike cealnâke ümmeten vasatan, yani orta yol derken de bu çerçevede düşünülmesi gerektiğine ben inanıyorum. Mutedil, yani Nasara ve Yahud'un düştüğü ifrat veya tefritten uzak. Gayril mağdubi aleyhim ve leddâllin. Tirmizi Süneninde geçer. El mağdubi aleyhim, gazaba maruz kalan el Yahud, Yahudilerdir der. Ben İsrail, Efendimizin hadisi olarak geçiyor. Dalalette olanlar da Nasara, Hristiyanlar.
Hazreti Peygamber ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere olan kimse, Hazreti Peygamber ve ashabının dinin temel konularında, yani usulü din kastediyor, takip ettikleri yolu benimseyen, vahdet ve tevhid bilincine sahip olup onu koruyan ve kollayan ana kitlenin mensubu demektir. İçeride tabii istismar edenler veya munhasır düşünenlere de işaret ettik. Yani ehl-i sünnet olmanın mesela istigaseyi kabul etmeyi ön şart kabul eden insanlarla karşılaşıyoruz. İsim veya grup telaffuz etmeyelim. Talebül Gavs, Allah'a rağmen vefat etmiş veya günümüzde olan herhangi bir şahsiyetten doğrudan yardım talep etme. Hatta bir de uydurma rivayetle seferber edenlere rastlıyoruz. İzâ tahayyartum fil umur, işlerde aciz kaldığınızda, zor durumda kaldığınızda kabir ehlinden yardım isteyin. Fe inneha, yani izâ tahayyartum fil umur, İzâ tahayyartum fil umur festa'inu min ehlil kubur. Kur'an-ı Kerim'e gerçekten doğrudan ters düşen bir ifade bu. Elmalı Hamdi Yazır da buna işaret eder. Biz namaz, namaz ve sabırla ancak yardım bekleyebiliriz der. Öte yandan Araf suresi yüz yirmi sekizde de daha açık bir ifade var. Yani Hazreti Musa'nın dilinden ümmete öğretilen hikmet, İsta'inu billah, doğrudan Allah'tan istianede bulunun. Ee, tabii konu konuyu açıyor, okuyayım dedim ama yine girme ihtiyacı hissettim. Yani kendi meşrebini, kendi mezhebini öne çıkararak ehl-i sünnet hemen vurgusu yapıyor. Biz ehl-i sünnetiz şeklinde inhisarcı tutum sergileyenler var. Elbette bunlar tenkit edilmeli. Açıktır ki zahiri batını düşünce, özellikle hadislerin bağlamı göz ardı edilip maksadın keşfedilmemesinden ötürü aşırı ve tuhaf yorumları beraberinde getirmektedir. on sekizinci yüzyılda ortaya çıkan ve Vahhabilik diye bilinen dini siyasi hareket veya günümüzde görülen Selefilik akımı zahiri düşünce için bir örnek teşkil eder. İfrat açısından. Şiilik, Rafizilik ve bundan etkilenip aynı gerekçelere bağlı olarak zuhur eden bazı tarikat ve cemaat yapılanmaları tırnak içinde yapılanmaları da batını düşünce için bir örnek teşkil eder. Eşya zıttıyla kaimdir kuralı gereği yorumun iki ucu ya da madalyonun iki yüzünü çağrıştıran batini rafizi karakter arz eden gruplar ile zahiri selefi akımlarda görülen yanlış tutum ve davranışların özellikle hadislerin sübutu ve delaleti konusunda yaşadıkları yöntem probleminden kaynaklandığı açıktır. Hadis ilminin iki ana problemi var. Sübut, yani kaynak problemi tahric, E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aidiyet meselesinin çok iyi tetkik edilmesi gerekir. Özellikle ittifakla uydurma ise kesinlikle uzak durulması lazım. Mesela az önce naklettiğim rivayeti ben Şii kaynaklarda gördüm. Yani az çok tanım imkanı bulduk o topraklarda. İran'da, Azerbaycan'da epeyce e, bulunduk. Yani orada çok yaygın bu ifade. Medet ya Ali kültürü. Yani her yerde istigase görüyorsunuz. İzâ tahayyartum fil umur rivayetini de bana orada sordular. Bizzat fakültemizin Şii olan mutedil bir Şii, filolog bir şahsiyet sordu. Hoca dedi bana şu rivayetin kaynağı lazım, lütfen buluver. Sonunda böyle bir rivayet yok hocam dedik dekan beyimize, dekanımıza ifade etmeye çalıştık. E nasıl olur? Biz öteden beri yediden yetmişe bu kültür içinde büyüdük, yetiştik deyiverdi. Halbuki uydurma bir rivayet, hadis olduğunu kesinlikle tespit edemiyoruz. Yok böyle bir rivayet. Bir de delalet, yani o bağlamı göz önünde bulundurarak murat, maksat nedir? O problemin de aşılması gerekiyor eğer senet problemi yoksa. Şimdi son paragraf, zahiri batini akımın mensupları katı bir genelleme yapılarak şiddetle eleştirilip dışlanma yerine dostane, daha çok pedagojik bir önerme bu e, öneri e, durumunda son paragrafımız. Duygu ve düşüncelerle iletişim kurulmalı. Özellikle değer verip beslendikleri kaynaklarla onları yüzleştirmek. Yani İbn Abidin'in kaynak istiyorsa ona odaklanacağız belki. İbn Kayyim, çünkü çok karşılaşıyorsunuz. İbn Hacer diyorum ben Arap dünyasında hangi İbn Hacer'den bahsediyorsun diye başlıyor bir defa. Böyle bir soruyla hemen muhatap oluyorsunuz. El-Heytemi la, Askalani naam diyor. İbn Hacer Askalani çünkü hadis alimi, Şafii ve hadis alimi. İbn Hacer Heytemi kelamcılık tarafı da var, sufilik tarafı var. Ee, o da Şafii, onu ama kabul etmiyorlar. İbn Teymiye dediğinizde zaten akan sular duruyor. Yani bu konuda epeyce tecrübelerimiz var. Fakat e, bir kısmına yer verme imkanı bulduk. Yazılı olarak metinde var. İnşallah neşredildiğinde görülebilir. Ee, özellikle değer verip beslendikleri kaynaklarla onları yüzleştirmek, ilzam, ikna açısından ve kavli leyyin ile makul bir zemine çekebilmek için uygun fırsat kullanmalıdır. İslam kardeşliği gereği gösterilen bu ince anlayış ve samimi yaklaşım ki nusuh demektir bu, muhtemelen onları yeniden düşünmeye sevk edecek ehl-i sünnet tasavvurunun temel karakteristik. Efendim, zahiri örnek olarak Siz dünyanızın işini daha iyi bilirsiniz hadisini zikretme ihtiyacı hissettim. Çünkü bunun yansımalarını görüyorum hem Türk dünyasında hem Arap dünyasında. Arap dünyasında özellikle bunu problem yapan Ali Abdülrazık isimli bir hukukçu var. El-İslam ve Üsüsül Hüküm diye eseri var. Peygamber Efendimizin işi sadece tebliğdir, sadece davettir. Ee, onun dışında e, hukuki, siyasi, içtimai başka bir sorumluluğu yoktur anlamında bazı ifadeler var. Bizzat kendi kitabından nakletme imkanı buldum. Ee, keza Türk dünyasında da, yani bizim toplumumuzda hepinizin malumu. Peki konu neydi? Siz dünya <clears throat> işini daha iyi bilirsiniz derken, yani ziraatla ilgilenen bir toplumda oluyor bu hadise. Sahabeyi kastediyoruz. Hurmaları iyi cins hurmalarla tozlaştırma işlemi, yani polenleşme diyoruz buna. Ee, erkek hurma dallarını dişi hurma dalları üzerine vurmak suretiyle, bırakmak suretiyle döllendirme yaptıklarını görüyor Peygamber Efendimiz. Ne yaptıklarını sormuştu. Ya Resulallah, biz bunu gelenekte bulduk, tecrübe olarak gördük ziraatta. Resul-i Ekrem bunun pek bir fayda vereceğini zannetmiyorum diyerek konuşuyor. Onlar da aşılamayı bıraktılar. Bu yüzden o yıl hurmalar verimsiz oldu. Olgunlaşmadan döküldü. Durum Peygamber Efendimiz'e intikal edince şayet bu onlara fayda veriyor ise yapsınlar. Bakınız, bir tür rücudur bu. Zira ben zan ve rey ile hareket ettim. Beni zan sebebiyle muahaze etmeyin. Lakin ben size Allah'tan bir şey haber verdiğim zaman onu alıp uygulayın. Zira ben Allah'a asla yalan isnat etmem. Şimdi burada hadisin başka tarikler var, onları geçiyorum. Yapılan yorumlardan bir tanesi, hemen, hemen hocam, e, Sahih Müslim Şarihi Nevevi, kısaca anlaşılsın diye nakledeceğim. Bab başlığını şöyle koymuş. Yani Sahih Müslim'deki bab başlığı, bu hadisin geçtiği yer, Peygamberin rey ve zan yoluyla zikrettiği dünyanın geçim vasıtaları değil, şer'an söylediklerine uymanın gerekliliği anlamında bir bab başlığı koyuyor. Zira ona göre söz konusu uygulama teşri yönü olmayan dünya maişetiyle ilgili bir konudur. O, Resul-i Ekrem'in içtihadıyla söylediği ve şeriat gördüğü bir şey ile amel edilmesinin ise vacip olduğunu vurgulamaktadır.
Yani teknik bir mesele olarak görülüyor bu dünyevi, yani dünya işinden maksat muhtemelen ihtisas isteyen maddi, yani dünyevi veya teknik işler olduğunu açıkça ifade etmiş oluyor. Efendim, batıni düşünce, batıni yorum derken az önce gerçi göndermede bulundum ama biz burada hani Şia'nın tekeline aldığı bir rivayet var. Yani Ali'nin kapısına vurgu yapan rivayet Sünen Tirmizi'de geçiyor. Ve Ali'yün bâbühe. Ben ilmin şehriyim, ene medinetül ilim, Ali de kapısıdır şeklinde ifadesini bulan hadisi kastediyorum. Elbette isnat bakımından problemli görenler var ama az önce bahsettiğim mutedil çizgiyi temsil eden İbn Hacer Askalani gibi bir otorite bu hadisin hasen olması gerektiğini vurguluyor. Yani isnat açısından. Şimdi burada da mefhum muhalefet kesinlikle kabul edilemez. Yani bu bir tergiptir, bu bir teşviktir. Hazreti Ali'nin faziletini beyan eden nihayet bir haberdir bu. Yani diğer kapıların, Ebu Bekir'in kapısının, Ömer'in kapısının, ilerleyen zamanda Ömer bin Abdülaziz'in kapısının kapalı olduğu, olması gerektiği e, kesinlikle anlaşılamaz. Buna dair elbette burada bazı nakiller var. Mesela laiklikle ilgili Erol Güngör'ün çok önemli bir tespiti var. O da kabul etmiyor. İslam için bir laiklik, e, sekülerlik düşünülemez şeklinde ifadelerine yer verdim. E, yani internete düşen bazı anormal e, hadis yorumları var. Bir tanesini hocam eğer müsaade ederseniz kısaca işaret ederek bitirmek istiyorum. Başka örnekler de var ama önemsediğim için infilatı dabbe şeklinde hadis batini yoruma, yani nasıl bir örnek teşkil ettiğini bir kez daha birlikte düşünelim. Cübbeli sarıklı bir şahsiyet, Diyanet'in vaazı olmadığını bildiğim bir şahsiyet. Hatta çok değerli bir hocamız, yani Diyanet'te önemli bir e, mevkide bulunan değerli bir hocamız. Hoca dedi, böyle bir hadis var mı? Yani lütfen bir de sen bunu gör. Hocamdan ben de yani e, dinlemiş oldum, görmüş oldum onun e, hemen göstermesinden. Diyor ki konuşmacı, İnfilat-ı Dabbe hadisi diyor, Nevevi'nin ezkarında geçiyor diyor. Sizden birinizin merkebi, bineği ürküp kaçtığında çöl ortamında hiçbir kimse yok. Issız bir arazi. Nida etsin diyor.
Fel yunadi ya ibadallah, ey Allah'ın kulları şu hayvanı durdurun. Ondan sonra ifade şöyle geliyor. Çünkü orada Allah'ın hazır olan bir kulu var. Fe inne lillahi abden. Nevevi'nin ezkarında hadis böyle geçiyor. İsnadı zayıf olarak geçiyor. Onu da vurgu yapmış olayım bu vesileyle. Fakat aynı hadisin isterseniz bunu verdikten sonra şöyle bir yorum yapıyor. Tamamen batıni gerçekten. Yani cali dikkat bir örnek. Ulaşabilirsiniz. Erişimi kolay. Yani görüyorsunuz diyor, biz de diyor kadim vefat etmiş meşayihimizi davet edeceğiz olağanüstü zamanlarda. Hatta diyor hayatta olan büyüklerimizden de istimdatta bulunacağız. Bu hadis istigase ile alakalıdır. Ehl-i sünnet olmanın da ölçüsüdür diyor. Bunu kabul etmek diyor. Ondan sonra bunu güncelliyor kendine göre. Yani e, olağanüstü bir durumdasınız, e, uçmak üzeresiniz, otomobildesiniz, lastik patladı, ne bileyim, hemen kaza gelmek üzere istigasede bulunun diyor bu hadis gereği. Çünkü diyor saadat yetişir. Halbuki hocam dedim değerli büyüğümüze, profesör hocamıza, hocam dedim kesinlikle dedim haklısınız bu tepkide. Fakat böyle bir anlayış bir defa kabul edilmez, edilemez. Peki sen ne dersin? Bir defa bu hadisin senedi zayıf. Ayrıca bu hadisi şu daha kuvvetli bir hadis üzerinden anlamak durumundayız dedim. Hakikaten senedi hasen olan, sahih olan daha başka hadisler var, tarikler var. Orada kuldan maksat nedir sualine cevap veriliyor. Kuldan maksat melekler. Fe inne lillahi meleketen. Yani çünkü ayet-i kerimelerde de meleklerin yardıma koştuğuna dair beyanlar açık. Burada da fe inne lillahi meleketen rivayeti var. Daha kuvvetli bir varyant, tarik. Dolayısıyla e, melek de hakikaten Allah'ın lütfuyla ihlasımız, ilticamız ölçüsünde demek ki yardıma gelebilir. Ama maalesef ben görüyorum bazı e, değerli hocalarımız tarafından herhalde bu tarik keşfedilemediği için bazı ilahiyat fakültelerimizde şahit oldum. Kendilerine de durumu e, e, açıkladım. Yani arkasından üçler, yediler, kırklar diye yorum yapılıyor. Fe inne lillahi abden. Yani hazır olan kul, kuldan maksat nedir? Bel ibadü mükramun la yasûnallâhe mâ emarahum ayeti pek akla gelmiyor. Üçler, yediler, kırklar edebiyatı ile o senedi zayıf olan rivayet orada e, açıklanmaya çalışılıyor ki bu bir ciddi eksikliktir, yanlıştır. Efendim teşekkür ederim.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi e,